Çok yorgunum aslında da arkadaşlar. Yine de bakacağım. İDG'ye bir bakalım. Bir hisse daha bakacağım size. Evet. IDGYO hissesi direnç görmüş. Sağlam bir dirençmiş ki böyle bir düzeltme yapmış arkadaşlar. Zaten daha önceden çizmişiz. Bakın speküleye maruz bırakılmak istenmiş ama endeks nanay olunca mecbur hissede bir yere gidememiş. Evet, tehlikeli bir hisse görüldüğü gibi. Düzeltme yapabileceği yerleri var. Daha önceden çizmişiz Allah'tan. Hiç uğraştırmadı bizi. Allah razı olsun. Gelecekte yükselir ama şimdi düzeltme de arkadaşlar aşağıların önleminin alınması gereken bir hisse. Bir de BSA indikatörden bir bakalım. BSA indikatörde evet düşmüş, biraz daha kaybettirebilir. Yani acele etmeden kademeli toplanıp ileride yükselir bu hisse. Ama aşağıların önlemini almak lazım. Şimdi IDGYO hissesi hedef görmüş. Kısa vade hedefini ama orta uzun vade hedeflerini görmemiş. Orta uzun vadede daha fazla yükseliş yapabileceği yeri var. Dolar bazında da zaten o şekilde gözüküyor. İlk direncini görmüş. Hala yükseliş yapabileceği yerleri var. Önceden alanlar maliyetleri ucuzsa bir şey yapmalarına gerek yok. Ama yeni alanlar arkadaşlar mutlaka mutlaka kademeli toplarsa iyi olur. Hisse gelecekte daha iyi yerlere gidecek çünkü. Şimdi evet, İDG'nin durumu bu. Arkadaşlar IDG hissesi düzeltmede belki biraz daha kaybettirebilir diyor. %20, %30. Yine bu da aynı. %20, %30 kaybettirme durumu olabilir diyor. Yani toplama alanı bu. Mevcut seviyesine alınabilir mi? Bir miktar azıcık alırsın takip etmek için. Düştükçe de toplarsın. Yüzde kaç düşebilir? İşte %30 falan düşebilir. Gelecekte yükselecek arkadaşlar. %100'e yakın yükselişi var. Haberiniz olsun. Daha fazla yapabilir mi? Yapabilir. Şu anda %100. Orada bakılır. Daha fazla da olur arkadaşlar. Olabilir. Tekrar çünkü orada tekrar aynı şekilde bir düzeltme yapabilir. Şimdi İDGYO'nun kendi grafiğine geçelim. Arkadaşlar diyor ki IDGYO hissesi yaparsa düzeltme yapabilir. Düzeltme yapabileceği yer şu banda kadar işte söylediğimiz yer. Belki oraya kadar da düşmez. Bir şey diyemeyeceğim. Şimdi endeks iyi olur, düşmeyebilir. Ama sen düşecekmiş gibi topla. Korkma. Topla bu hisseyi, korkma. Bu hisse yükselecek. %100'ü var. İşte düşerse ne olur? 5 liraya düşebilir. 5.50'ye düşebilir. İşte 4'e düşebilir. 4.50'ye. 5 lira ve altına düşebilir yani. İşte 4 liraya kadar düşebilir diyelim mesela. Hani bu hisse toplanır yani. Ben iyi gördüm bu hisseyi. Gelecek için iyi gördüm. Evet, diyor ki hisse arkadaşlar gelecekte %100 yani yaklaşık 10 lira, 12 lira. Belki daha fazla da olabilir yani, bu hissede potansiyel var. 10 lira, 12 lira gördük yani. Düzeltmeleri var. 6 lirası güzel destek. Yani altını destek yapmış ama yine de 5-4'e düşecekmiş gibi toplayın. Zararı yok. Belki endeks çakılırsa düşebilir. Yani Çakılmadan da manipüleyle de düşürülebilir. Yani ikisinden birisi olur zaten. Ama düşebilirmiş yani. Bu düşebilir olayı piyasa aralığı olduğu için düşebilir gözüyle bakmamak lazım. Önlem almak lazım arkadaşlar. Yani bu şeye benziyor. Bakın beni anlamayanlar var burada. Arkadaşlar sen arabayı aldın, usta şoförsün ama kaza yapabilirsin değil mi? Ama yapacaksın diye bir garanti yok. Yapmaya da bilirsin. Yapabilirsin sadece. Çok ustasın ama yapabilirsin. Belki sen çarpmazsın, başkası gelir sana çarpar. Burada önlem almak gerekiyor. Ne gerekiyor mesela? Emniyet kemerini bağlamak lazım. Kendine güvenmeyeceksin. Başkası vurur, bir şey olur. Sigorta yaptıracaksın, kasko yaptıracaksın arabayı. Değil mi? Yani insanlar niye kasko yaptırıyor arabayı? Ya bir gelir vurur. Hadi ben vurabilirim. Arabam çalınır, su basar, sel gelir. Yani ne yapıyoruz? Hiç boşu boşuna kaskoculara para ödüyoruz. Boşu boşuna mı ödüyoruz? Hayır, önlem aldığımız için ödüyoruz. Boşu boşuna da değil aslında. Mantıklı bir şey yapıyoruz. Şimdi burada da bu. Hisse senetlerinde de piyasa aralığı varsa düşebilir. Bu piyasa aralığıdır. Düşebileceği yerdir. Ama düşecek garantisi yoktur arkadaşlar. Niye? Endeks yükseldiği için endeks tutar yukarıya atarsa düşmeyebilir. Ama siz düşecekmiş gibi sadece önlem alacaksınız. Biraz para ayıracaksınız. Hissenin 10 lirası var dedik. Yani yükselecek dedik arkadaşlar. Daha bile fazla olabilir dedik IDGYO hissesi için. Güzel konuştuk yani, kötü konuşmadık. Sadece düzeltmelere önlem alın dedik. Ben ısrarla söylüyorum arkadaşlar bunu. Niye biliyor musunuz? Çok zarar ediyorsunuz. Aşırı zarar ediyorsunuz. Ben artık bıktım yani. Ben bıktım yani. Niye? Ya geliyor adam çok zarar ettim. Üzülüyorum artık bünyem artık üzülmeyi de kaldırmıyor. Yani artık sıradan oldu benim için. Yani duygularımız iyice gitti. Hangi birine üzülelim? <laughs> Artık üzülemiyoruz, böyle gülüyoruz yani. Şimdi ister istemez. O yüzden arkadaşlar ben de üzülmek yerine sizlere biraz şey yapıyorum. Önlem almaya teşvik ediyorum. Borsada her zaman kenarda %30 en az paranız olsun dışarıda. Ne olursa olsun %30 kenarda. Çünkü burası borsa, her şey olabilir. Her sıkıntı olabilir. Siz önlemlerinizi her zaman alın. Yani paranızın bir miktarıyla kazanmayı bilin arkadaşlar. Hepsiyle kazanacağım diye girmeyin yani. Evet. Şimdi adam diyor ki mesela bir şey alıyor. Mesela yatırım yapıyor. Cebinde başka bir para bırakmıyor. Mesela araba alıyorsun. Bütün paranı arabaya veriyorsun. O arabaya benzin parası ayıracaksın yani. Ona benziyor bu. <laughs> Evet, başka örnek bulamadım. Araba aldım. Bütün paranı arabaya bağlarsan, benzin almaya para bırakamazsan o araba bir işe yaramaz yani. Benzin almaya para da ayıracaksın. O yüzden borsada böyle bir şey arkadaşlar. Her zaman paranızı ayırın. Ben şimdi bugün 6 tane hisse baktım. Gönlünüzde yapmaya çalıştım elimden geldiği kadarıyla. Kalan hisseleri arkadaşlar, sarılar az kaldı. Yakında mavilere geçiyoruz, haberiniz olsun.
Muhtemelen bir sonraki yayın olmasa bile sonraki yayında mavilere geçmiş olacağız. Maviciler ayrılmasınlar. Kanalı takip etsinler. Mavi hisselere de bakmaya başlayacağız. Sarı mavi bakacağız zaten. İkisine karışık bakacağız. Haberiniz olsun. Turuncuları bir sonraki yayında muhtemelen bayağı bir azaltmış olacağız. Sonra geçeceğiz. Evet. Sormak istediğiniz bir şey varsa yazın. Ben sözlü olarak cevaplayayım arkadaşlar. Var mı sormak istediğiniz bir şey?